Devam edelim sevgili Can Hocam. Senin bu Reyna hikayesini anlattın az önceki hikaye değil mi?
Yok o değildi.
O başka bir.
O, o başka. <laughs> Gene Reina'dan bir hikaye var. Ee, gene bu yüzüncü yılda oldu. Ee, devre arası kampındaydık. Ee, ben, Selçuk Hoca, Selçuk Şahin, e, Kezman cezalıyız. Ee, İ B B ile içeride maç oynayacağız. Kadıköy'de. Ancak kadroda yokuz. Ama kamptan döndük, direkt İstanbul'da Samandıra'da kampa devam ettik. E, Zico da geldi, dedi ki siz dedi kamptan geldiniz, izinlisiniz dedi, istediğinizi yapabilirsiniz dedi. Ben de aslında gittim. İlk önce Kezman olan dedim bir Reina'ya mı gidecek akşam dedim. E olur dedi. Selçuk'a söyledi. Selçuk da olur dedi. Biz gittik Reina'ya. Maçtan bir gün evvel.
Can Hocam, o kadroda bu eğlence hayatına en meraklı insan kimdi? Gezmeyi tozmayı seven, beraber yapıyordunuz.
Vallahi her şeyi hep birlikte yapıyorduk. Hep birlikte yapıyorduk. Yani biri gittiği zaman hadi hep birlikte gidelim. O zaman bir şey olmuyor çünkü. <laughs> Tabii tabii.
Başarının da getirdiği özgüvenle rahat rahat gidebiliyordunuz değil mi?
Tabii ama devre arası e, sezon sonu ayrı tabii. Bu olay devre arası.
Şampiyon olduktan sonra değil.
Şampiyon olduğumuz yılın devre arası bu.
Ha, şampiyon olduğunuz yıl, he tamam.
İşte kamptan döndük devre arası kampından. Direkt kampa girdik. Bir gün sonra da İ B B'yle maç var içeride. Biz de kampın olduğu gece Kezman, ben, Selçuk Şahin, Reina'ya gittik. Ertesi gün oldu işte maç oynanıyor. E, İ B B iki sıfır önde galiba, öyle hatırlıyorum. Başkan soyunma odasına inmiş. Volkan Ballı'nın yanına. Nerede bu Can? Maç var bugün, niye kampta değildi? E, nasıl Reina'ya gider? Haber almış.
E, ho- ama hoca izin verdi.
Ya hoca izin verdi, biz de gittik yani. Sonuçta kadroda yokuz bir şey.
He.
Ya aslına baktığın zaman arkadaşların kamptayken gitmemeliydik.
Hmm.
Yani sonuçta takım kampta, yani gitmemeliydik.
Doğru aslında, evet.
Gençliğimizin verdiği bir e, amatörlük diyelim o konuda. Yani saçmalık yani olmaması lazım.
Bence de.
Ya ben de şimdi hoca oldum. İzin versem oyuncum Reina'ya gitse kızarım yani oyuncuma.
Bence de.
Yani bizim yaptığımız çok büyük bir saçmalık o.
Oynamayacağını bilse bile o kampta durup veya evinde oturup, bence de.
Tabii. Arkadaşlarına, arkadaşlarına saygısızlık. Yani e, o yüzden e, işte cahillik diyelim ona.
Doğru.
Neyse böyle bir olay oldu. Başkan bayağı bir sinirleniyor. Bunlar nasıl Reina'ya gider? Takımın maçı var falan. Neyse de ikinci yarı iki iki bitiyor.
Allah'tan.
Maç Allah'tan iki iki bitiyor.
Can yoksa var ya yanmıştın ya.
Volkan abi de aradı beni, öyle diyor. Allah dua et diyor, iki iki bitti diyor. Yoksa diyor sadece diyor hıncını senden çıkaracak diyor. Diğerleri değil diyor. Neyse ertesi gün oldu Samandıra'da. Ben başkanın sesini duydum. Hemen soyunma odasından çıktım, salona gittim. Karın ellisi yapıyorum böyle. İşte, işte tabii antrenman çalışıyorum.
Antrenman, antrenman yapıyormuş gibi görsün diye değil mi?
Tabii tabii. Zaten girecektim ama bir an evvel gittim. Kaybolayım dedim. Gelmez herhalde dedim buraya. Sesi bağıra bağıra sesi geliyor. Ee, masa, masörlerin, fizyoterapistlerin odaya geçmiş. Tedavi odasına. <laughs> Selçuk'u yakalamış orada. Selçuk Şahin'i. Siz gidiyorsunuz diyor işte yirmi yaşında çocuğu niye götürüyorsunuz buralara? Nerede o diyor. Beni arıyor. Ben diyorum iyi çalışmaya başladım ben. Küt geldi.
yirmi yaşında çocuğu niye götürüyorsunuz diyor ya, aslında götüren de sensin.
Salonun benim o. Götüren benim zaten.
<laughs> Tabii.
yirmi yaşında değilim o arada.
Daha büyüksün.
Başkan beni ufak zannediyor hala.
Kaç? yirmi beş falan var mısın?
yirmi dört yaşındayım o ara.
yirmi zannediyor.
yirmi zannediyor beni. Ya üç, ya yirmi üç ya yirmi dört yani yirmi zannediyor.
Okey.
Geldi. Baktı şöyle salonun kapısından. Ne işin var senin dedi Reina dedi. Bu yaşında dedi Reina'ya gitmeye utanmıyor musun dedi. yirmi yaşında dedi. Başkanım ben yirmi yaşında dedim mi dedim işte yirmi dört yaşındayım dedim. Nasıl yani dedi. yirmi dört oldum başkanım dedim. Tamam dedi seni veriyorum dedi. E, babaların arıyordu zaten seni dedi. Söyle arasınlar dedi veriyorum seni dedi.
Nereye veriyormuş?
Kayserispor da beni istiyor. Transfer gidecek kovdu beni.
Ha, Reyne'ye gittin diye seni kovuyor.
Tabii kovuyorum seni dedi.
Senin bundan haberin var mıydı? Kayseri'nin sana talip olduğundan.
Tabii kimseye vermiyor beni.
Vermiyor ama.
Süper Lig'deki bütün takımlar istiyor. İşte Can'ı oynatmazsanız bize verin diyor. O da ısrarla vermiyor. Kimseye vermiyor.
Ee?
Büyük takımlar hariç bütün takımlar istiyor. Bu olaylardan sonra büyük takımlardan da iletişime geçmeye çalıştılar. Olmadı, basında falan haber çıktı. Beni kovdu. Kovuyorum seni dedi. Gitti de arasınlar dedi. Veriyorum seni dedi. Tamam başkanım dedim. Ben de Tolunay Hoca'yı aradım. Tolunay Hoca Kayseri'de. Bu arada da Fener'den aldığım iki katını teklif ediyor Kayseri.
beş yüz bin.
Fazla.
Daha ya beş yüz binin iki katı.
Euro. Bir euro.
bir milyon euro. Kayseri'nin teklifi.
Teklifi.
Çok iyi para be.
Ben Tolunay Hoca'yı aradım. Bak dedi. Vallahi dedim. Hocam verecek. Bak dedi. Boşuna uğraştırma dedi. Ya hocam dedim. Bugün dedim söyle dedim. İstiyorlardı seni dedi.
Ya kovdu beni işte yani.
Kovdu dedim yani. Tamam dedi, arattırıyorum. Süleyman Orman çok seversin.
Tabii.
<laughs> ee, Süleyman abi aramış. Başkanı istemiş. Neyse sonunda anlatayım ne olduğunu. Ertesi gün gene geldi. Ben gene salondayım. Aynı yerde gene durdu. Aramışsın hemen babaların dedi. Başkanım kovdunuz dedim. Vermiyorum seni dedi.
<laughs> Ya Aziz Başkan'ın ruh hali değişikliğini bu yine bunu şekere mi yormalıyız?
Vermedi. Valla bilemiyorum ne yaşadığını o an. Ya bir gün evvel kovdu.
Hocam bu çok radikal, bu köklü, yani bu profesyonellikten çok uzak değişimler yani.
Hmm. Yani bir gün evvel kovdu. Onlar beni isteyince de resmi olarak ertesi gün e, ne yapıyorsun?
Tatlı oldun, değerli oldun.
İyiyim. Aramışsın babaların dedi. E, kovdunuz başkanım dedim. Ara dediniz.
Vermiyorum.
Vermiyorum dedi, gitti.
Senin için hangisi daha hayırlı oldu?
Vallahi Serbay bilmiyorum. Ben kariyerimi o dönem akışında yaşadım biliyor musun? Ya üstüne
Yani Kayseri'ye gitseydin daha mı iyi olurdu?
ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Maddi olarak evet.
Euro iki bin sekiz var. Elemelerde oynadım. Euro iki bin sekize gitmem, yani hiç oynamam gerekiyor takımımda. Devre arası kampında Alex de Souza başkanla konuştu.
Lütfen Can'ı ver. Bak Basel istiyor dedi. Kendi menajeriyle bir söylemiş ona işte Basel Can'ı istiyor. Gidiyor konuşuyor başkanla. Ee, Alex geldi şöyle söyledi. Başkanla konuştum. Avrupa Şampiyonası oynamak istediğin için dedi. Sana yardımcı olmak istedim dedi. Başkanla konuştum dedi. Başkanın verdiği cevap Can on beş yıldır burada parasını alıyor otursun demiş. Beni vermedi yine. Avrupa Şampiyonası'na gidemedim.
Hocam sen <clears throat> Avrupa'ya gitseydin, Avrupa'ya gitseydin bambaşka bir kariyere sahip olabilirdin.
Ben çok direklerlerden döndüm. Ee, ya tabii ki. Ya ben biraz akışında yaşadım ben kariyerimi. Ya ben Fenerbahçe'den ayrılırken İ B B'ye gideceğim zaman da ya İ B B'ye gideceksin, başka takıma gidemezsin ya da burada dedi tek başına antrenman yaparsın demişti bana. Ve buradan aldığım paranın aynısını alacaksın demişti. Ve aynı paraya gittim.
Aziz Yıldırım gerçekten futbolcunun futbolcunun halinden anlamayan, sadece kendini düşünen veya kulübü düşünen bir kafa yapısına sahip.
Ben çok yan akışında yaşadım. Ya biraz bence beni bırakmamasının sebebi şuydu. A milli takıma gidiyorum o arada işte. Yeni kesilmişim A milli takımdan. Onun derdi şu olmuş olabilir. Ee, başkanın kendi kafasında. İşte ben Can'ı bırakırsam Galatasaray alır mı? Ya da Beşiktaş alır mı? Rakibime gider mi? O yüzden de tuttu hep beni.
Gidebilme ihtimalinde vardı.
Vardı. Çok, çok ciddi vardı hem de. Bak Fatih Terim'in yapmadığı bir şey anlatayım mı? Ben o yaz kampında milli takım oynamaya başladığımda beni yanına çağırdı. Gittim hocayla konuştuk. Kimse için yapmadım bunu dedi. Fenerbahçe seni oynatmazsa dedi gelip hocanla konuşacağım dedi. Ya oynatsınlar ya da seni versinler dedi. Ben de seni Avrupa Şampiyonası'nda görmek istiyorum dedi. Daha elemeler oynanmıyor.
Oynayacağın bir yere seni transfer etsinler.
Tabii konuşacağım, kesinlikle konuşacağım. Sezon başlasın dedi. Eğer dedi seni düşünmeyeceklerse dedi, senin dedi oynayabileceğin bir yerde olmanı istiyorum. Çünkü Avrupa Şampiyonası elemeleri ve Avrupa Şampiyonası seni oynatmak istiyorum dedi. Ve hayatım boyunca da bunu kimseye yapmadım dedi. Belki de öyle bir şey olsa beni... Ve bu arada benim Fener'de imzam bitmiş. Uçaktan indiğim gibi hemen ertesi gün beni aldılar, imzaya götürdüler. beş yıllık imza.
Rahat rahat da başka bir yere imza atabilirdin yani.
Muhtemelen olurdu.
Olurdu. Yani bir bağlılığın yok.
Muhtemelen olurdu. Yoktu ama ben göbek bağı, gönül bağı vardı işte.
Göbek bağın yoktu yani. Gönül bağı vardı aynen.
Göbek bağı olsa ne olur, olmasa ne olur.
İşte hep gönül bağının peşinden koşmak.
Ama benim kariyerimi çok etkiledi bunlar.
Evet bu.
Ha insanlar mesela şimdi
Demek ki hocam profesyonel bakmak gerekiyor. Gönül bağına aldanmamak gerekiyor.
ya Serbay, ya tabii ki ama biz çok gönlümüze, gönlüme göre kaldım ben.
Evet. İşte, evet işte profesyonellikten bu da bu da uzak bir tavır.
Ya şöyle söyleyeyim, e, tamam oynuyorsun, oynamıyorsun, bizim çocuktu, bu maç oynamasın, o maç oynasın.
Evet.
Benim oynayacağım ilk on bir maçlarında bile müdahale edildi. Bu maçta oynatmayın Can'ı.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım Zico oynatmak istiyor, başkan diyor ki bu maç oynamasın.
Ne diyorsun ya?
Zico oynatmıyor gidiyor diyor ki Can'ı niye oynatmıyorsun?
Aziz Yıldırım'a bakar mısınız ya? Teknik direktörün oyuncu tercihine, ilk on bir tercihine karışıyor adam.
Ya ben bunları yaşadım. Bak beni oğlu gibi severdi. Ya çok enteresan. Beni oğlu gibi seviyordu tamam biliyorum ama e, zarar görmeyeyim diye mi?
Hayır.
Ne bileyim elden mi kaçacağım diye mi?
Daha çok zarar vereyim.
E, düşünsene oyuncu, hoca seni düşünüyor, oynatma diyor.
Ya bunları ben nereden biliyorum?
Bu şey kav...
Hoca, hoca anlattı bunu.
Hocam bu şey kavramı var ya.
Bunu Zico anlattı. Luciano ile Alex'in bana söylediği bir şey var. Bunu gidip Zico ile konuşmuşlar. Ya hazırlık kampında çok iyi. Hazırlık maçlarında çok iyi. Kampın yıldızı sahaya çıktığı zaman adamda bir şey var diye ne oluyor sana diye bunu tartışıyorduk diyor. E sonucunda Aziz Yıldırım sana yaptığı baskıdan olduğunu biliyorduk diyor. Yani baskı kalkıp bana bir şey diyor ama ben o baskıyı hissediyordum üstümde. Hata yapacağım mı? Ya kendi kaleme gol attım yanlışlıkla. otuz saniye şöyle tavana baktığımda düşündüğüm tek şey ne biliyor musun?
Aziz Yıldırım'ın suratı.
Maçtan sonra başkan bana ne yapacak?